Ben, baba, baba, anne, anne.
Merhaba herkese. Biz çıktık şimdi gidiyoruz.
Anne baba, bana para vermiş.
Evet, kumbaranı attım kaybolmasın diye.
Anne baba para versin. Şimdi markete gidiyoruz, senden para istedim.
Evet. İki kardeş el ele tutuştular, gidiyorlar.
Anne burası benim anamı hatırlattı.
Ne anısını?
Babam abimler hep burada denize gidiyor. Dayımın arkadaşını bekliyoruz.
Ha.
Anılarımı hatırlattı.
Ha, öyle bir anı, dayınla anın yani.
Ve onları çok özledim.
<laughs> Yeni gittiler daha.
Daha yeni gitmediler. Daha kaç olmuştur anne? Anne.
Ne?
Anne komşu bak. Kamyon gidiyor.
Evet. Şimdi yemek yemeye geldik.
Ne güzel mi? Çıkacak.
Metropole girdim. Miran çok bunalttığı için e, hemen çıkmak zorunda kaldım.
Çıkacak. Adam, adam yiyor.
Şimdi yemek yiyeceğiz.
Yiyor mu?
Zaten.
Ya da
Mira'nın pidesi. Kimseye de vermiyor.
Bana verdin mi? Anne.
Sana vereyim mi diyor Almila'sı.
Motor ne güzel baksana.
Evet, rengi güzelmiş.
Sana verdin mi babasını?
Köfte ekmek. De, ne dedin Mira?
Anne bu benim şey mi?
Yok anneciğim, bu köfte ekmek. Seninki de geliyor. Bak abla getiriyor. Miran ne dedi? Sana ayran geldi Miran.
Sana ayran çıktı. Bir yandan ayran çıktı.
Ka- çalkalayalım anneciğim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Salata getireyim mi? Var mı? Getireyim mi?
Olur, fark etmez.
Baksana anne.
Gerek yok. Üfleyeyim mi? So sıcak mı?
Ne? Çok güzel.
Hı hı.
Bu?
Orası sıcak. Onu elleme.
Bu?
Hah. Bunu alır mısın?
Annem Annem nerede?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ağzın mı yandı?
Hayır.
O zaman biraz soğumasını bekle. A yüz bir gezelim. Bakalım neler varmış. Şunları beğenmiyorum. Bunlar da çok pahalı oluyor ya.
Çocuklar Miran babasıyla gitti. Halis geldi. Aldı onu. Bir yere kadar gittiler. Anne de parkta. Hazal parktaymış. Onun yanında şimdi. Ben de iki dakika dedim gireyim deterjanlarımı alayım. Gelmişken bakayım. Çocuklar da yokken. Yani hep aynı şeyler ya. Şuna kadar bir ara şeydi. Kalmıyordu stoklarda. Ha şey. Bir tane şeyi alayım. Ee, Mert'e alayım. Esra'nın oğluna. Şeye asar. Ee, ne kadarmış ki bu? Şu price'ın. Yazmıyor. Çok uçuk bir rakam olacağını düşünmüyorum. Şöyle şu maymuşlu daha tatlı sanki. Bunu alacağım. Çok uçuk bir rakam olacağını düşünmüyorum. Bir tane alayım Mert'e. Şöyle elinde şey yapar. Çok tatlı değil mi? Ha, bakın bu daha çok kız için ama. Hiçbir şey yoktu. Bakın yelek. Erkek bebek yeleği. Hmm. Çok güzel. Bayılıyorum böyle bebek şeylerine. Bayılıyorum. Kaç aylık bu acaba? Bu da güzelmiş. dokuz on iki. altı dokuz. Şu dokuz on iki sanırım. Evet. Bu daha iyi. Bunu da alayım. Yelek üstüne giydirmeye iyi olur. Buradan alacak bir şeyim zaten yok. Böyle geliyorum, bakıyorum. Hiçbir şey almıyorum. Sonra evde canım istiyor. Şunu da alalım. Ay Miran bunları görse aynısından vardı. Şundan Miran'da. Bunları görse bayılır. Ne kadar acaba? Bir şeyin de fiyatı yazmıyor ya. Şimdi eve girdik. A yüz birden deterjan aldım. Deterjan indirimdeymiş. Zaten deterjan almaya gitmiştim biliyorsunuz. Ee, ve şansıma Bingo'nun e, bu iki litrelikleri on iki doksan beşe düşmüştü. O yüzden e, kaç tane aldım sayarız şimdi. Böyle bir, iki, üç. Çünkü ben en çok karalı yıkıyorum. Ve e, gerçekten yetmiyor bana yani.
üç. Oy, düşecektim az daha. üç tane karalı için, bir tane de e, keratinli onaran koruma. Matlaşmış renkleri canlandırır. Yırtılmalara karşı korur. Sıvı deterjan. Tüm renkler için olanından aldım. Bunların kokuları da güzel oluyor. Bir tane de şey, e, renkler için aldım. Yine bu da keratin korumalı zaten. Bir de bu Vanish Costa'nın toz olanı e, indirimdeydi. Bir tane de bundan aldım arkadaşlar. Çünkü beyazlarda çok lekeler var çocukların. Çıkmıyor. Bunun sıvı hali de var bende. Şimdi mesela böyle çocukların lekeli olan şeylerin üzerine birazcık böyle döküp elimde çiteleyip ondan sonra makineye atmayı düşünüyorum. Bu da on altı liraydı. Sonra yine deterjan. Bingo'nun ilk defa bunu aldım. Kokusu çok güzel. Dışa vuruyor yani. Böyle Bingo'nun e, nefes aldıran hijyen diyor. Bu beyazlar için. Yasemin beyaz çaymış. E, kaç kiloydu bu? Bu sekiz kilosu. Ve sadece beyazlar için miydi ona bakıyorum. Leke çıkartma özelliği falan varmış. Bunu daha önce hiç almadım. Beyazlar için diye biliyorum ama şu an üzerinde öyle bir şey göremedim. Sadece beyazlar için mi, renkler için mi diye. Ama beyazlar diye biliyorum sadece. Böyle bu kırk yedi doksandı. sekiz kilosu. Sonra yine karalılar için bir tane. Kaç tane almışım? iki, dört, altı tane almışım. Bir tane yine e, Bingo'nun nefes aldıran hijyen şey, çamaşır suyunu aldım. Şekerimiz bitmişti. Bir tane şeker aldım. Şu simitten aldım. Bunlar iyi oluyor. Hem Almi'nin okulu için böyle e, bir şey yapamadığım zaman, börek de istemediği zaman bunu yapıp böyle koyuyorum. Seviyor da iyi oluyor. O yüzden bundan aldım bir tane. Şeyde e, İ F A'ya girmiştim. İ F A'da Superfresh'inki vardı. üç al iki ödeymiş. İçinde yine dört tane var. Bir pakette dört tane var yani. Fiyatı on altı doksandı. Dedim çok yani. Bir tane yoğurt aldım. Torku'nun. Bir tane Yuşa süt. Ben şunları çok seviyorum. Klozetin içine ben ikisini birden atıyorum. Bu su e, dol-, dolan yere. Konuşamıyorum yorgunluktan. E, ikisini birden atıyorum. Uzun süre e, böyle hijyenli bir şekilde su akıyor oradan. Hoşuma gidiyor. Şunları da Mert'e aldım, Esra'nın oğluna. İndirimdeydi bunlar zaten. Böyle bir yelek, bir de şey diş kaşıma için, hani böyle asmak için. Çok hoşuma gitti. Bu yeleğin de malı çok güzel ve fiyatı da iyiydi. O yüzden bir tane de bundan aldım görmüşken. Çocuk şeylerine bayılıyorum. Sonra Mila'nın hırkası, Almila'nın hırkası.
Ee, İFA'da turşu on beş liraya düşmüştü. Ben bu acı biber turşusunu çok seviyorum. Küçük kavanozlarda alıyoruz. dokuz lira. Böyle kocaman kaç litre bu? Ee, bir buçuk diyor. Ee, on beş liraydı. Bir tane bundan aldım. Bir tane kahvemiz bitti. Bu sefer üçü bir arada aldım. Bu Jacobs'unki altı doksan beşti. Onlusu. Dedim bunu deneyeyim bu sefer. Şeyinki Nescafe'ninki on lira onlusu. Bu altı doksan beşti. Yani de çok büyük bir fark yok. Ama bunu denemek istedim. O yüzden bunu aldım. Sonra çocuk Mira'nın yiyemedi pideyi, eve getirdim. Sonra şu kekler dört liraya düşmüştü İFA'da. Alayım dedim. Böyle Almina'nın okuluna bir tane böyle koyarım. Kek yapmadığım zamanlar ya da işte böyle yine bir şey hazırlayamadığım zamanlar. Sonra içimin sütünü aldım bir tane. Bir de şunu aldım. Ee, soyacağım. Evin içinde kayboldu. Nereye gitti ben de bilmiyorum. Çocuklar bu arada banyodalar. Ee, şöyle tutuşu bence çok güzel. Şurada şöyle tutma yeri var böyle. sekiz doksan beşti. Ne zamandır bakıyorum. Çocukların şöyle birer tane çikolataları vardı. Bunları dolaba koyayım. Aldıklarım bu kadar. Deterjanları götüreyim. Karaları açacağım. Evet, Almina Su ödeve oturdu. Ödev derken ev etkinliği. E, ödevlerini dün bitirdik. Ama bugün evde etkinlik yapıyor. Yani şey, evdeki etkinlik kitaplarından tekrar yaptırıyorum. Şu an e, deftere L, yani L ve
Bu değil. Bir.
şu an bir yapıyor, evet. Bir büyük L, bir küçük E yaptı. Şimdi de bir yapıyor. Sonra da etkinlik kitabı var iki tane. Onlara geçeceğiz. Bu şekilde en azından haftayı tekrar etmiş oluyoruz. Ee, hafta içerisinde de müsait olduğu zamanlar, ödevi yetiştiği zamanlar, az ödevi olduğu zamanlar, çok yorulmadığı zamanlar tekrar yaptırmaya çalışıyorum kitaplarından. Ama genellikle hafta sonu Böyle genel tekrar gibi olmuş oluyor. Zaten e, okulun tekrarını yapıyoruz. O gün içerisinde geldiğinde gün tekrarı. Ama bu haftalık tekrar gibi oluyor. Bir günün daha <laughs> sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bugün de bitti çok şükür. Duşa girdim, çıktım. Keratinden sonra ilk e, saçımı yıkayışım bu şekilde. Almila da uyudu, Miran da uyudu. İki kere çamaşır katladım. Yani iki kere çamaşır yıkadım, kuruttum ve iki kere de çamaşır katladım. Şimdi nevresimler var. Onlar bitecek ve asacağım. Sonra beyazları atacağım. Gerçekten çamaşır hiç bitmiyor. Yarına dinlenmiş olmam lazım çünkü yarın için bir plan yaptım temizlik açısından. Böyle e, temizlik açısından derken birkaç evde böyle değişiklik yapmak istiyorum düzen açısından. Onun için yarın ilk adımı atmayı planlıyorum ama bakalım. Yarına eğer bir başka plan yapmazsam öyle düşünüyorum. Kuru fasulye ıslattım. Yarın kuru fasulye ve pilav yapacağım. Çorbam var zaten. Yanına da bir cacık yapmayı planlıyorum. Yemek işi de kolay. Çocukların kışlıklarını çıkartıp Evle ilgili değişikliklerle başlamak istiyorum. Bakalım. Yavaş yavaş böyle yapmak istiyorum. Kendimi çok yormadan, bunaltmadan. Anne suya ders çalışma masası aldım. Ee, büyük bir ihtimalle o yarın e, gelmiş olur. Pembe Gül'e gidecek görümceme. Oranın adresine girdik yanlışlıkla. O yüzden ona gidecek ama yüzde yüz yani hatta yüzde evet yüzde yüz yani <laughs> yarın gelmiş olur bence. Yarın akşam onu kurarız. Ee, tekli berjerim vardı. Hatırlayanlar vardır, siyah. Çok kötü olmuştu artık. Onu gönderdim. Ee, kayınpederim götürdü kaplamaya. Ama o bence çok uzun sürer gelmesi. Çünkü bizim e, kaplayan abi tanıdığımız bir abimiz ve çok yoğun oluyor. O yüzden biraz geciktirebiliyor. Şimdilik mutfaktaki sandalyelerle idare eder gibi geliyor bana. E, ayna odasında farklı bir değişiklik daha olacak. E, perdesi de değişecek. E, bir değişiklik daha olacak. Bakalım. Güzel olacak yani, böyle kafamda planladığım küçük ufak ufak değişiklikler var. Yani diyorum size de hani şimdi şey demeyin bana. Hani hep ben şey diyorum diye. İşte hiçbir şey almayacağım, yapmayacağım diye. Hani böyle işte ne oldu gene yapıyorsun falan demeyin. Sadece böyle gerçekten evde birkaç bir şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela holdeki duvarlar çok kötü oldu. Miran çok kirletti. İşte duvar kağıdı yırttı biliyorsunuz. Orayı Halis'in düzeltmesi lazım. Yani böyle ufak tefek yani. İşte bu oda zaten şöyle göstereyim. Halis'in orada arabaları falan var. Onları yavaş yavaş artık topluyor. Pandemide evde bu karantina yasakta onlarla uğraştı. E, araba yaptı bir sürü. Eğer isterseniz onları da gösteririm ama çok ilginizi <laughs> çekeceğini sanmıyorum. Arabalar yapmıştı. Onları da yavaş yavaş artık topluyor. Yarın işte kileri eğer düzenlersem onlara da bir böyle bir raf boşaltmayı düşünüyorum. Eşyalarını oraya koyar, arabalarını falan. Ondan sonra da bu odaya geçiş yaparım. Bu odaya geçiş yapmadan işte holü boyamak falan istiyorum. Ufak değişiklikler, yani mobilya değişikliği olmayacak. Büyük bir mobilya değişikliği falan yapmayı zaten düşünmüyorum. Daha yedi yıllık evliyim ve eşyalarıma gerçekten kıyamıyorum. O yüzden mobilya değişikliği falan yapmam. Çocuklarım da küçük, onların büyümesini bekliyorum. Yani öyle bir şey beklemeyin. Ufak değişiklikler, böyle küçük dokunuşlar yapacağım. Ee, bu misafir odasındaki e, ufak gibi gözüken ama en büyük değişikliği, değişikliği avizeyi değiştirerek yapacağım. Bu kış e, bu avizeyi kesinlikle istemiyorum artık. Yani benim mahvetti bu. Işık yanmıyor arkadaşlar, bu kadar. Karanlık loş bir ışık oluyor. Bunun e, alıyorsunuz, ampul iki gün sonra patlıyor. Çok gıcık bir şey yani. Gerçekten çok sinir ediyor beni. Bunu güzelce böyle buraya değişik böyle düz. Ben çok böyle şatafatlı avizeleri sevmiyorum çünkü. Sevmiyorum deyip bu avizeyi almam. Avizemi bilmeyenler için de şöyle göstereyim.
İşte o zaman da bunlar modaydı arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Buraya böyle düz, normal, uygun fiyatlı bir şey almayı düşünüyorum. Bunu da güzel hani kapatıp böyle işte başka bir ev falan bir şey yaptığımızda oraya kullanabiliriz. O yüzden kaldıracağım bunu da. Buradaki en büyük değişiklik olacak yani. Gerçekten artık aydınlatan bir avize istiyorum. Böyle ışık veren, ya etrafı <laughs> görebileceğimiz bir avize. Neyse ben lafı çok uzattım. Yine lafı çok uzattım ve her şeyi anlatıyorum, farkında mısınız? Yani siz artık ne olacağını biliyorsunuz zaten. Ne yapayım ya? Of. Bana diyorlar anlatma her şeyi, işte söyleme, sadece çek. Ya anlatmayayım da nasıl anlatmayayım? İşte şimdi yarına plan yaparken sizle sohbet ediyorum yani. Ne yapayım? Ne olacak yani? Aman öyle de izlemiyorsunuz, böyle de izlemiyorsunuz zaten. Anlatayım gitsin. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben yine çok konuştum. Ee, bakalım. Planlarım var ama yarın <laughs> inşallah dışarı falan çıkmam böyle ani bir kararla. Çıkmazsam onları yaparım. Size de zaten çekerim. Hala telefonla çekiyorum maalesef. Ee, hafıza kartım bende değil çünkü. Hiç markete falan gittiğimde de bakmadım yani fiyatlarına falan. Uygun fiyatlı bir şey böyle alabilirim ama hiç aklıma gelmedi. Hafıza kartı çünkü gerçekten çok lazım olan bir şey bana. Ee, zaten istiyorum da. Bir daha gittiğimde bakarım. Uygun fiyatlıysa alırım bir tane. Diğeri çünkü uzun sürecek gibi geliyor. Ee, elime geçmesi. O yüzden bir hafıza kartı alırız yani. Öyle arkadaşlar. Çok konuştum. Kaç kere çok konuştum deyip hala devam ettim bilmiyorum ama bu sondu. Hepinizi öpüyorum. Ben de artık ayaklarımı uzatıp bu videonun montajını yapacağım. Ondan sonra da yatıp uyuyacağım. <laughs> Hepinize iyi geceler. Hoşça kalın.